Merhaba. Bugün sizlerle beraber yapacağımız şey mobil oyunları denemek. İkincisi Water Block Challenge diye bir oyun. Güzel. Bir aralar çok oynuyordum. İnternet olmadığı zamanlar güzel oyun. Yani kolay da. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Oyun böyle. Zaten ben bildiğim için çok tanıtacağımı da. Aa bakın yere düşerse gidiyor oyun. İnternetsiz bir oyun. İnternette oyunlar da var. Biz internetimizi açalım. Reklam girmesin diye yapıyorum. Bayağı kolay bir oyun yani. Daha dün yükledim. Yani güzel böyle premium'u var 6 TL'ye. 6 TL bayağı iyi. Tamam, bence bunu geçelim. Dur şuraya. Şuraya bak. Oyun birazcık sinir bozabiliyor. Şu şeyleri çok sıkıntı. Tamam, artık bizde. Ve şöyle saat çalışıyor. Bayağı güzel. Güzel bir detay. Sonra düşüyor. Sandalye hareket edebiliyor. Bu kadar. 15. yere gelirim. Çok kolay. Ben bunu bir seri bile yapabilirim. Bayağı kolay. Böyle oyunlar oynarken internetinizi kapatma. Ay bam. Arada kitaplara dokununca olmuyor. Tamam ya, yeter. Bayağı bir kolay yani oyun baksanıza. Bunu yapamayan da artık ne bileyim. Araya düştük. Hemen diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz da benim çok fazla eskiden acayip oynadığım bir oyun. Stick. Örümcek Adam oyunu, online bir oyun, bayağı güzel. Oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi oyuna geçelim. Stickman Hook. Daha şimdi yükledim. Bayağı iyi bir oyun. Kolay bir oyun yani. Oynamanızı tavsiye ederim. İyice bir eğlenceleşiyor sonları. Çok kolay olduğuna bakmayın. Ben bunu bayağı bir oynuyorum. Ben böyle bir kırıklı, aynen şu bug'ı bayılıyorum bakın.
So I'll dream until I make it real, and all I see is stars.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
It's not until you fall that you fly.
Atıyor.
When your dreams come alive, you're unstoppable.
Ya kolay bir oyun. Bunda da böyle bir 4-5 dakika oynarsanız çok güzel kostümler var reklam izleyerek.
Take a shot, chase the sun, find the beautiful. Glow in the dark, turning dust to gold,
Aha, reklam girdi, dur. Yine devam edelim. Sıkıntı oldu. Şöyle sıkıntısı oldu ya. Aha bak böyle çok güzel şeyler var. Bakın bura bayağı güzel burada. Karakterler var. Buradan oynuyor oynuyor alacağınız çok güzel karakterler var. Ya ben bunların neredeyse hepsini açıyordum. Bayağı güzel oyun.
Impossible.
Ya kolay da abi, zor bir oyun değil yani.
I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night.
Şimdi oyunumuza devam edelim. Bu da güzel bir oyun ya.
I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before.
Bu da bayağı güzel bir oyun. Allah. Gerçekten zor değil ya. Çok kolay. 40.
And if it takes a thousand lives, then it's worth fighting for.
100. levellerde. Bak aynen.
It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
Bu da bayağı güzel.
We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Ya hiç dokunmadan bile geçebiliyorsunuz. Farklı açılıyor yani. O yüzden çok seviyorum böyle. Tak. Hepsinin farklı hareketleri var.
Impossible.
Bazı taktikler falan var. Ya güzel oyun. Oynamanızı tavsiye de ediyorum.
From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop.
Ya çoğu zaman yeniliyoruz böyle karakter açıp şöyle şey değil.
The rest of our lives, from the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop.
Bunlar oyun levelleri var böyle. Mesela 15. level geçince gösteriyor. Ben 15. levele geçeyim size göstereyim. Burada bir duralım.
It's not until you fall that you
Evet abi. Geldik. 15. level gelmemişiz pardon. Şimdi 15.
When your dreams come alive, you're unstoppable.
level geldik işte. Böyle bir yer var.
Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
Online game. Online herkes beraber oynuyor. Birinci var, ikinci var, üçüncü var.
In the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Bildiğini beraber oynuyorsunuz abi online. Birinci oldum mesela. Şu an birinciyim. İkinci şu, üçüncü bu.
Possible.
Online game ya. Baksanıza böyle iyi bot mu olur?
And we'll dream impossible.
Botlar böyle kötü oynamaz. Bunlar gerçek adamlar. Arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz. Baya kötü o. Böyle yerler oluyor.
Tabii ben burayı çok geçemedim. Neyse, oyun böyle. Bu oyunda bu kadar. Diğer oyunumuza geçelim. Bugün üçüncü oyunumuz ise Çakma. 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 Online bir oyun. Evet, Çakma. Fortnite çakması, yapı yapabildiğiniz bayağı iyi bir oyun. Fortnite yükleyemiyorsunuz. Çok az yeriniz kaldı. Eğlenmek için oyun arıyorsunuz ama çok az yeriniz kaldı. Bunu yükleyin. 100 megabayt falan yani, o kadar da fazla gir değil. Oyuna girsin. Ben göstereceğim size. Oyunun başlanma ekranı burası işte. Diyor sana, anlatıyor bak. Bak kardeşim, böyle böyle oynayacaksın diyor. Neyse, ben buralara geçeyim, size göstertirim. Abi böyle böyle yerler var. Oyun işte böyle. Neyse, bizi geçelim oyunumuza. Ben size göstertirim normal online game'i. Hadi oyuna geçiyoruz. Abi oyunun iç görünüşü bile var bakın. Oyunun iç görünüşü bile var abi. Neyse, biz oyuna geçelim ya. Burada zaten oyunu anlatıyor direkt. Oyuna giriyor Battle Royale. Çok uzun sürüyor. Biraz yani. Çok uzun sürüyor değil mi? Pardon, çok az sürüyor. Ama olsun. Bakarız oyuna. Oyuna girince görüşürüz. Oyuna girdik. Tamam. Yine konuşuyor konuşuyor. Arkadaş olmak istediğinizde bakıyorsunuz ve bayrak. İkili bayrağa basıyorsunuz. Arkadaşlar onlar arkadaşınız oluyor işte. Dans hareketleri var. Alkışla. Dıt dıt. Değişik değişik şeyler var işte. Bayağı güzel aslında. Oyun bayağı güzel. Ben bayağı beğendim. Oyunun başlayınca size normaldeki gibi, normal şeydeki gibi size şeyler verecek. Şuraya gideceksiniz. Saniye var böyle. O zaman geriye doğru sayıyor. Oyunun başı böyle. Ağaç mavi topluyorum. Al ağaçları. Buraya giriyorsun. Portal. Buradan çıkıyorsun böyle.
İşaret atabiliyorsun. Mesela diyelim ki şurası var. Şurada adam gördüm. Oraya işaret falan atıyorum. İçeride pompalı var. Aldın onu, tıklıyorsun. Bak, özel olduğu normal oyundaki gibi anlaşılıyor. Bayağı iyi yani. Bir tane daha bulduk aynı silahtan. Ama onu şey yapamıyorsun. Ben sana farklı bir kapasite veririm. Mesela şurada adam var. Diyelim ki şurada adam var. Ben diyeceğim ki kanka şurada adam var, adam adam. O da gidecek oraya. Online bir oyun. Bayağı.
Bana pranga çekiştirip durdum kukla gibi sola sağda. Çıktım artık yoldan, geçmiyor travmam. Aynı günü yaşıyorum, hep aynı drama. Düştüğüm her anda vurdum bana pranga. Çekiştirip durdum kukla gibi sola sağda. Çıktım artık yoldan, geçmiyor travmam. Aynı günü yaşıyorum, hep aynı drama.